İnsanız ve unutuyoruz. Unuttuğumuz bazı değerleri, hasletleri hatırlamaya ihtiyacımız var. Özellikle son dönemde ekranlarda şatafat ve lüks kol geziyor. Böylesi bir dönemde iyi ki geldin dediğimiz bir dizi var. Gönül Dağı. Orada bir karakter var ki hepimizi başka alemlere götürüyor. Kimden bahsediyoruz? Kalburla Güneş Toplayan Adam. Bu videoda sizlere kalburla güneş toplayan adamın gerçek hikayesini paylaşacağız. Osmanlı'nın Bulgaristan'da hakimiyetini sürdürdüğü son dönemleri olan 1800'lü yıllarda geçen hikayeye göre, o dönem Osmanlı toprağı olan Bulgaristan'ın Tırnova şehrinde yaşayan bir aile vardır. Dizide geçen kalburla güneş toplayan adamın gerçek hikayesi de işte burada yaşanmıştır. Mehmet ve Fatme, Tırnova şehrinin kırsal kesimlerinde çiftçilik yapmakta olan Müslüman bir ailedir. Evliliklerinin üzerinden 10 yıl geçmiş ama halen çocukları olmamıştır. Mehmet ve Fatme birbirlerini o kadar çok sevmişlerdir ki, hikayelerde anlatılan aşklar bu ikisi için basit kalabilecek bir seviyededir. Fakat Fatme'nin o dönemlerde çaresi olmayan bir hastalığa yakalanmasıyla bu büyük aşk gölgelenmiş, Mehmet'le Fatme'nin sevgilerini doya doya yaşamalarına fırsat kalmamıştır. O bölgede yaşayan herkes neredeyse istisnasız bu hikayeyi büyüklerinden dinlemişlerdir. Birbirlerini büyük bir aşkla seven Mehmet ve Fatme'nin imtihanı da çok büyük olmuştur. Fatme evliliklerinin 10. yılında hastalığından ötürü iki gözünü de kaybetmiştir. Mehmet onun gözlerini açtırabilmek için her yolu denemiş, hatta elinde ne var ne yoksa satıp bu uğurda harcamıştır. Gitmediği doktor, çalmadığı şifacı kapısı kalmamıştır. Ama olumlu bir sonuç alamamışlardır. Mehmet ise Fatmesini kurtarmak için ellerinde avuçlarında olan her şeyi satar ve o dönem Osmanlı'nın başkenti olan İstanbul'a büyük hekimlere götürmek için yola revan olurlar. İstanbul'un hekimlerinin karısının gözlerini açacağı umuduyla yola çıkarkense başına geleceklerden habersizdir. Mehmet ve Fatme'nin İstanbul yolculuğu tam bir yıl sürer. Gitmedik doktor, uygulanmadık şifacı ilacı bırakmazlar. Ellerinde avuçlarında olanı tüketince de gerisin geriye memleketleri Tırnova'ya dönmeye karar verirler. O dönemin şartlarında yolculuk yapmak kolay değildir. İstanbul-Tırnova arası yaklaşık 500 kilometredir.
Yola çıktıktan kısa bir süre sonra ise Fatme'nin rahatsızlığı iyice artar ve artık onun için yaşadığı sancılar dayanılmaz hal almaya başlamıştır. Fatme yolculuğun sonuna doğru çok sevdiği eşi Mehmet'in kolları arasında hayata gözlerini yumar. O an her şeyini kaybeden Mehmet ise eşine tekrar güneşi gösteremediği, o güzel gözlerine bakamadığı için suçlu hisseder kendisini. Mehmet ve Fatme'nin beraber yolculuk yaptığı kafile Tırnova'ya yakın bir yerde vefat eden Fatme'yi defin ederler. Yıkanır, kefenlenir ve bir kabre konulur. Aslında Fatme ile beraber Mehmet de o kabre konulmuştur. Kafile tüm uğraşlara rağmen Mehmet'i kabrin başından ayırmayı başaramazlar. Mehmet'i kabrin başında bırakıp yollarına devam etmek zorunda kalırlar. Mehmet ise eşi Fatme'nin kabrinin yanına bir kabir daha kazar ve o kabirde yatmaya başlar. Eşinin ölümünden sonra onun için artık hayatın bir anlamı kalmamıştır. Bir süre sonra taşlardan ve ağaç parçalarından bir baraka yapar ve orada yaşamaya başlar. İşte diziye de konu olan bölüm bundan sonra başlar. Bir gün bir yolcu grubu şehre uğrar. Uzaklardan gelen bu yolcu grubu yolda gördükleri bir olayı anlattıklarında kimse buna inanamaz. Yolcu grubunun anlattığı adam hasta karısıyla birlikte yıllar önce şehirden ayrılan Mehmet'tir. Şehirden hemen birkaç atlı tarif edilen yere varırlar. Gittiklerinde de gerçekten o adamın Mehmet olduğunu görürler ve uzaktan onu izlemeye başlarlar. Adam elinde bir kalburla yıkık dökük bir kulübeye güneş taşımaya çalışmaktadır. Adamı kısa bir süre izleyenler sonrasında yanına giderler. Ama adam hiçbirisini tanımaz. Adam için her şey silinmiştir. Zaman donmuştur. Kulübenin içine baktıklarında biri dolu, diğeri boş iki kabir görürler. Boş olanı kendisi için hazırladığı her halinden bellidir. Şehre dönmek için ikna etmeye çalışsalar da Mehmet dönmeyi kabul etmez. Ben eşime güneş taşıyorum, ben eşime güneş taşıyorum sözünden başka bir şey söylemez. Gelenlere göre adam aklını yitirmiştir. Ama adamın tüm dünya hırkalarını çıkarıp derviş olduğunu kimse düşünmez. Meczup adamın köylüleri elleri boş geri dönerler. Ancak aralarında da karar verirler. Her hafta bir kişi bu adama azık götürecektir. Bu sayede her hafta adama bir kişi yemek götürmeye başlar. Adam azığı getiren herkese tek bir soru sorar. Bu azığı kim gönderdi?
Karşısındaki kişi azığı getiren bir isim, yani Ali Ahmet gibi isimler söylerse bu azığı kabul etmez, geri gönderir. Bir gün bu adamın azığını köyün imamı götürmeye karar verir. Ve o gün adamla alakalı tüm gerçeklik ortaya çıkar. Hoca efendi adamın yanına vardığında adam yine kalburla güneş toplamaktadır. Selam verir ve azık getirdiğini söyler. Meczup adam diğerlerine sorduğu soruyu bu sefer Hoca efendiye sorar. Ve bu azığı kim gönderdi der. Hoca efendi, Allah, senin benim dahi her şeyin sahibi olan Allah gönderdi der. Adam anca şimdi kabul eder azığı. İmam da şehre döndüğünde yaşadıklarını tüm ahaliye olduğu gibi anlatır. Adama bir daha gideceklerin de vermesi gereken cevapsa artık bellidir. Ama insanların gözünde artık o bir deli değil, velidir. Bir süre bu şekilde devam eder ve şehirden her hafta bir kişi meczup adama azık götürür. Sıra yine imama geldiğinde imam azığını alır ve yola koyulur. Kulübeye geldiğinde ise kalburla güneş toplayan adam kulübenin önünde yoktur. Çevreye bakar ve dervişi arasa da bulamaz. Ve kulübeye girer. Hani kulübenin içinde biri boş, diğeri dolu iki kabir vardı ya. Artık o boş kabir de dolmuştur. Derviş ruhunu Hakk'a teslim etmiş, çok sevdiğine kavuşmuştur.